Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Kıymetli takipçilerimiz, Azerbaycan'dan Rusya'ya Dağlık Karabağ tepkisi geldi. Derhal son ver diyerek Rusya'ya resti çekti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya Savunma Bakanlığı'nın Dağlık Karabağ ifadesini kullanmasının kabul edilemez olduğunu ifade ederek Azerbaycan topraklarında Dağlık Karabağ adında bir bölgenin mevcut olmadığını vurguladı. Kıymetli izleyenler, Rusya Dağlık Karabağ'dan vurdu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı yaptığı yazılı açıklamada Rusya Savunma Bakanlığı tarafından Ukrayna'ya gönderilen insani yardım başlığı altında yapılan açıklamada Dağlık Karabağ ifadesinin kullanılmasının kabul edilemez olduğu belirtildi. Azerbaycan topraklarında Dağlık Karabağ adında bir bölgenin mevcut olmadığı vurgulanan açıklamada Rusya, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne, egemenliğine ve sınırlarının dokunulmazlığına desteğini defalarca ifade etmiştir. Rusya'nın resmi tutumunun aksine Rusya Savunma Bakanlığı'nın resmi açıklamalarında daha önce de Azerbaycan'ın egemenlik topraklarıyla ilgili bu ifadeye atıfta bulunulmuştur denildi. Kıymetli izleyenler, açıklamada bu tür açıklamaların Azerbaycan-Rusya ilişkilerine zarar verebileceği ve Rus barış güçlerinin geçici olarak konuşlandığı Azerbaycan topraklarında gerilimi tırmandırabileceği belirtilerek Azerbaycan Savunma Bakanlığı, Rusya Savunma Bakanlığı'na Azerbaycan Cumhuriyeti'nde bulunmayan idari bölge birimleri adı altında ülkemizin egemen topraklarına bu ifadenin kullanılmasına son verme çağrısında bulunuyor denildi. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki son dakika haberimizde tekrar bir araya gelmek ümidiyle şimdilik hoşça kalın.